Şuna. Ya şuna bir tane tokat manyağı yapacağım. Şuna bak. Bak bir de doğru. Geliyor. Yedin mi? Yedi mi? Yedi. Burası neden? Lan yoksa siren kafanın içinde miyiz lan biz? Biz siren kafanın içinde miyiz? Aynı ev gibi değil mi?
Hı hı.
Şuna bak bir de. Şuna bak bir de. Bak bir de. Bu nasıl bir ağız ya? Vücudu da o. Videoyu durdur. Hadi. Ne oluyor ya? Bir şey yap. Bakayım, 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 bakayım lan. Heh. Aha. Bu ne? Ay iğrenç. İğrenç. Bunun sümüğü, burnu bu. Bunun burnu. At gitsin. Bu ne lan? Labubu çikolatası. Bu ne lan? Labubu çikolatası mı? Labubu çikolatası neymiş lan bu? Bak şu bitlerde çıkmıştı. Yani iyi. Ama şey. Vallahi tadım damağımda kaldı. Bir tane daha alırım bundan. Abi ne oluyor? Bak duydun mu sesi?
Hı hı.
Aa, kablo var orada. Kablo! Kablo! Kablo var.
Bakayım.
Bak kablo. Kabloyu çıkarttığım an herhalde düşecek, kafası kopacak.
Hadi ver ben koparayım.
Ama ağzından çıkacağız, tamam mı?
Hı hı.
Hadi.
Sonun geldi siren kafa.
Gel gel. Kapıyor kapısı. Çık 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 çık. Atla. Atla. Düşüyoruz. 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 Gel.
Allah!
Oh.
Oh.
Kafası kopuyor.
Kafası koptu lan. Kafası koptu. Aa bak kopuyor.
Oğlum.
Bak kopuyor bak. Bak kopuyor bak. Bak. Kafası koptu. Kafası koptu lan. Lan kafası koptu. Yazık ama. Kafası koptu bak. Kafası koptu ya. Yazık. Başardık. Kafası koptu. Değil mi? Ana öldü. Onun ama suçu onun suçuydu. Yedi bizi bak. Bak. Kafası koptu. Şu anda ölü. Ama ne yapayım? Kendisi kaşındı o.
Gelin.
Gel.
Bırakın kucağıma gidiyor.
Allah.
Bırakın içine. Bizim de işte.
Zaten kafası yoktu. Zaten kafası yoktu oğlum. Dur. Dur. Taksam. Taksam.
Tuvalete gittiler mi? Emin gitti mi tuvalete?
Yok.
Yastıklarını niye yere atıyorsun?
Videoyu durdur. Videoyu durdur. Videoyu durdur. Şu videoyu beğenmeyi unutmayın baksana. Kafası koptu lan yazık buna.
Aa,
Evet, kafası burada.
sesim çıkıyor ya.
Hadi.
Sesin çekiyor.